Kare şeklinde bir kağıt alın ve onu ikiye katlayın. Uzunlamasına ikiye katlayın. Bu kısmı açın ve çizgi boyunca kendi üstüne tekrar katlayın. Çevirin ve aynısını bu kısım için de yapın. Şimdi burayı alın ve yukarı doğru katlayın. Aynısını diğer taraf için de yapın. Sonra bu ucu alın ve bu şekilde orta çizgiye doğru katlayın. Aynısını diğer taraf için de yapın. Yukarının uç kısmını alın ve onu da katlayın. Bu şekli aldığında onu ikiye katlayıp bu ucu bu kısmın içine katlayın ve sonuna kadar içeri sokun. Aynısını diğer taraf için de yapın. Bunu yukarı doğru katlayın. Bu iki ucu da ortaya doğru. Bu kısmı ikiye katlayın ve burayı içe doğru katlayın. Diğer kenarda da aynısını uygulayın.
Bu hale aldığında onu bu şekilde açın. Buradaki küçük deliği görüyorsunuz. Onu şişirmek için sadece üflemek yeterli. Su bombanız hazır.